Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle anlatacağım iki konu var. Birincisi ben kimim? İkincisi de bu videoyu neden çekiyorum? Birincisine başlamak üzere e, ismim Muhammed Ali, soyadım Karabağ. on dokuz yaşındayım. Kocaeli'nde yaşıyorum kısa bir süredir. Yaklaşık bir haftadır falan. Ee, bundan önce Samsun'da yaşıyordum. on dokuz yıldır, tam doğduğum günden beri. Karslıyım. Kocaeli'nde yaşadığımı söylemiştim. Ayrıca Kocaeli Üniversitesi'nde okuyorum ve matematik hazırlık bölümündeyim. İkinci sorudan başlamak üzere. Ee, bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü karantinanın, e, hepimiz de biliyoruz, karantina insanların hayatına hem olumlu hem de olumsuz etkilerde bulunabiliyor. Benim hayatıma aslında olum, şey, olumsuz gibi gözüken ama aslında olumlu olan etkilerinden bahsedeceğim size. Nasıl mı yani? Ee, benim hayatıma karantina şöyle etkilerde bulundu. Ee, herkesin karantina başında bir düzen oluştu. Çünkü bir sokağa çıkma yasağı vardı. Kimse so- sokağa çıkamıyordu. Herkesin evde bir oturulmuş düzeni vardı. Benim düzenim de şöyleydi. Ee, gündüzleri yatıyordum, geceleri kalkıyordum. İşte yani gece kuşu olmuştum yani bileceğiniz. Bir de ben o zaman üniversite sınavına hazırlandığım için gece hem çok sessiz oluyordu hem de yani hoşuma gidiyordu gece ders çalışmak. O yüzden de gecede, e, geceleri ayakta durmayı daha çok seviyordum. Çevremdeki insanların ve ailemin demesi üzerine hani onlar bana sürekli diyorlardı bu sana çok zararlı, bu sana çok zararlı diye. Ama hani benim hem hoşuma gittiği için hem de biraz inatçı olduğum için hani bunu yapmak istemiyordum. Çünkü çok hoşuma gidiyordu geceleri ayakta durmak. Kimse yokken sen ayaktasın, işte istediğin şeyi yapıyorsun. Yiyorsun, içiyorsun, televizyon izliyorsun, dizi izliyorsun, film izliyorsun, ders çalışıyorsun. Tabii üniversite öğrencisi olduğumuz için derste çalışmak zorundayız. Geceleri sessiz ortamda ders çalışmak gerçekten çok zevkli oluyordu ve güzel oluyordu. Hani rahatlatıyordu, verimli oluyordu yani bayağı. Sonrasında neyse işte uzatmayayım. İşte karantina dönemi ilerledikçe hani vaka sayıları artmaya başladı ve üniversite sınavını etkiledi bu sonunda. Üniversite sınavı bir ay ertelendi. Ben bu bir ay ertelendikten sonra biraz bocaladım lafı, lafın gerçeği. İşte e, bir ay ertelendi sınav. Ben işte ders çalışmaya başladım. Dersi biraz bocaladım. İşte kitaplar okudum, filmler izledim, diziler izledim. Ondan sonra kitaplar okurken işte akıl ya, kişisel gelişim kitapları okuyordum ben eskiden de, hala o zamanlar da okuyordum. Kişisel gelişim kitapları okurken bir şeye fark ettim.
Eğer gelişmek istiyorsanız tek bir şeye bağlı kalmayın ve onun yanında kendinizi geliştirebilecek ve onun yanında edinebileceğiniz başka bilgiler de edinin diyordu. Ben de şöyle bir hayatımı inceledim ve hayatım aslında sadece ders çalışmaktan ibaretti. Hani hiçbir şey yapmıyordum. Sürekli dershaneye gidiyordum. Dershane olduğu zaman geliyordum. İşte arada bir arkadaşlarla dışarıya çıkıyordum. Ya tamam geziyordum, tozuyordum ama hani hiç kendimi geliştirecek bir şey yapmıyordum. Sürekli ders çalışıyordum. Arkadaşlarla dışarıya çıkıyordum. Kafelerde oturuyorduk yani anlayacağınız. İşte karantina döneminde bu benim aklıma dank etti ve işte hani dedim benim hayatımda bir dönüm noktası olmalı. Hani bu benim için önemli bir şey dedim. Ve o günden sonra kendi kendime karar aldım ve işte ders çalışmanın dışında kendimi geliştirecek başka bir alanlarda bulmaya başladım. Ve ondan sonra sürekli kendimi geliştirmek için şey yapmaya, hani kendimi geliştirmek için kitaplar okumaya başlamıştım. Çünkü e, o dönüm noktasından önce hani ben ders çalıştığım zaman kendimi aslında tam ifade edemiyordum işin gerçeği. Hani arkadaşlarımla neyse onlarla kendimi ifade ediyordum. Çünkü onlar benim tanıdığım insanlardı. Tanımadığım insanlarla konuşurken kendimi çok ifade etmekte zorlanıyordum açıkçası. Ve bu beni biraz üzüyordu. Sonrasında işte o dönüm noktasından sonra hani dedim artık kendimi geliştirmem lazım, değişmem lazım. Çünkü o kitaplarda okuduğum şeyler hani çok güzel şeylerdi çünkü. Değişmeyen tek şey değişimdir. Yarınlar bugünlerini harcayanlarındır gibi vesaire vesaire. Benim aklımda bir sürü şeyler oluşmaya başladı. İşte hani istediğim iş hakkında, isteyeceğim hayat hakkında vesaire vesaire. Bunları size örnek olarak bahsetmek gerekirse ben ortaokuldan beri aslında istediğim bir iş modeli vardı. Ee, istediğim saatte işe gideyim, istediğim saatte işe geleyim. Hayal gibi geliyor değil mi? Ben ama öyle bir şey istiyordum aslında. Hani işte istediğim saatte geleyim, istediğim saatte geleyim. İşte o iş benim olsun. Sorumlulukların her şey bana ait olsun. Bir şeye başıma gelecekse benim başıma gelsin, başkalarının başına gelmesin. Hani öyle bir iş modeli istiyordum küçüklüğümden beri. Çocukluğumdan beri yani. İşte herkes diyordu ben doktor olacağım, ben mühendis olacağım, ben işte bilgisayar mühendisi olacağım, inşaat mühendisi olacağım diye. Sonrasında ben aslında bunu istediğimi fark ettim ama kendime ifade edemediğimden dolayı işte herkes bana şey diyordu. Senin istediğin bu şeyler hayal. Ondan sonra işte ben de düşün hani araştırıyordum, araştırıyordum, araştırıyordum bir türlü bulamıyordum bu iş mi, hani bu iş nasıl oldu, nasıl olur, nasıl eder diye, nasıl yapılır diye. Ama aklımda hep bir inanç vardı yani bu istediğim şey istediğim şey hakkında. Diyordum böyle bir şey var ama sadece ben bulamıyorum. Ondan sonra neyse işte gel zaman git zaman aradan zaman geçti. Ben liseye geldim.
Ama tabii benim ailemin yaptığı işten benim haberim yok. Hani onlar iş yapıyor, bir işe girmişler biliyorum. Ama hiç dinle, hani onların işlerini hiç dinlemiyorum işte. Geliyorlar, anlatıyorlar, gidiyorlar. Sponsorları falan var. Onlar geliyor, gidiyor. Onlar işte arada bir kulak aşinası oluyorum ama gidiyorlar. İşte satıştan falan bahsediyorlar. Ondan sonra işte neyse ben bunu hani arayış içerisindeyim ya. Bu iş işini, bu işi bir dinleyeyim dedim ailemden. Ailem bana anlattı işi. Gerçek gayet de mantıklı geldi ve benim is- istediğim iş modeline de gayet uygun geldi. Dedim ben bu işi yapmalıyım. Sonrasında da işte dediler ki senin önce yaşını doldurman lazım. Dedim niye? İşte dedi bu işi yaşını dolduranlar girebiliyor. Ondan sonra işte dedim tamam yaşımı doldurayım. Girdim bu işe. Girelim bu işe. Yaşımı doldurdum. Sonra üniversite sınavı çıktı başıma. İşte üniversite sınavı bir sene daha hazırlanmam gerekti. İstediğim yer çıkmadı. O yüzden bir sene daha bekledim. O bir sene içerisinde de karantina oldu. Zaten başta anlatmıştım. Ee, karantina gerçekten benim hayatımda aslında olumlu yönde etkiler etti. Hani herkes olumsuz etkiler de etti der ama benim hani fikir açısından aslında olumlu yönde etkiler etmişti. Çünkü her şey bir fikirden başlıyor. Belki bu yapacağım şeyler benim ileride hayatıma çok daha başka yerlere getirebilecek. Belki çok daha ileride çok daha güzel yerlerde olabileceğim ve kendimi daha çok geliştirmiş bir şekilde olabileceğim. Bu da benim en çok istediğim şey tabii. Sonrasında işte bu işten biraz bahsetmek gerekirse bana anlattılar bu işi ve ben hani çok hoşuma gitti. Ben de size anlatayım bu işi. Bu iş insanlara hani ulaştırmak gere- bu işi insanlara ulaştırmak gerekiyor. Benim projelerimden biri de bu işi hani insanlara daha çabuk ve daha kısa yoldan ulaştırmaktı. Bu da e, şimdi size şöyle bahsedeyim. İşi toparlayayım. Sizin tanıyabileceğiniz insan sayısı taş çatlasın bin kişi olur değil mi? Bu işi internette taşıdığınız zaman hani in-, internette milyonlarca kişi var. Şimdi bunu kimse yalan söyleyemez. Bu, e, bu işte sizin daha çok kişiye ulaştırmanız demek, sizin daha çok kazanç ve daha çok e, kişisel gelişim anlamında gelişme vaat etmeniz demektir. Ve daha çok, e, daha çok fırsat önünüze çıkması demektir. Siz bu, e, sisteme herkese anlatırsanız daha rahat olur sizin için. Hani şimdi gidip, e, o bir kişiye anlatmaktansa tek halde böyle bir video çekip ya da bunu piyasaya sürüp Sizin için piyasaya sür-, sürüp sizin için bu, e, insanlarla tanışmak daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü çağımız internet çağı. E, kısacası toparlamak gerekirse ben size en başından söyleyeyim. Hani ne yapmak istediğimi ya da ne yapmak istediğimi, pro-, ya, ne yapmak istediğimi söyleyeyim size. Projelerimden biri bu. Bu, e, ailemin yaptığı işi, yani network sistemini insanlara tanıtmak ve bu insanlara tanıttığım network işini de daha çok kişiyi dahil ederek ve bu network sisteminin elde ettiği gelirleri ve kazançları ya da faydaları insanlara, e, empoze ederek, insanları daha çok bu işe kat-, katarak ve hem kendimi kazandırmak hem de karşıdakini kazandırmak. İşin kısacası bu. Ben size zaten bunu ileriki videolarda yine anlatacağım. Bu sadece bir başlangıçtı. Ee, size nasıl olduğunu göstermek için ya da kendimi hem kendimi tanıtmak için hem de bu işin ufaktan bir nasıl olduğunu göstermek için bu videoyu çektim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu ilk videom olduğu için bazı hatalarım olmuş olabilir. Bunun için de, e, kusura bakmayın. Yani toparlamaya çalışıyorum her şey ilk video deneyimim olduğu için. Beni için dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağı yorumları bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.